Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Görüşülmekte olan altı yüz elli beş sıra sayılı teklifin yirmi altıncı maddesi üzerinde değerlendirmelerde bulunmak üzere söz almış bulunuyorum. Söz konusu madde iki bin yedi yüz doksan yedi sayılı kanunun otuz altıncı maddesini değiştiriyor. Nedir bu değişiklik? Bir yüksek mahkeme olarak tanımladığımız yüz kırk altı yıllık Yargıtay, kendi bünyesinde çalışacak tetkik hakimlerini Birinci Başkanlar Kurulu marifetiyle seçer idi. Şimdi hükümet diyor ki bir yüksek mahkeme olan Yargıtay'dan kendi tetkik hakimini seçme yetkisini elinden alıyorum. Bundan sonra bu yetkiyi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kullanacaktır diyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, bunun basit bir yetki devri, yetki göçertmesi olduğunu düşünmemeliyiz. Çünkü H S Y K'nın Yargıtay üzerindeki, e, baskısı ve müdahalesi aslında yargının bağımsızlığına, tarafsızlığına ve güçler ayrılığına olan müdahale niteliğindedir. Ne demeye çalışıyorum? Yargıtay Başkanı diyor ki, mevcut düzenleme için Yargıtay'ın kurumsal görüşü sorulmamıştır. Daha evvel bu konuda belirttiğimiz görüşler de dikkate alınmamıştır. Söz konusu düzenlemede bizim kurumsal taleplerimizle uyuşmamaktadır. Yetmiyor, devam ediyor Sayın Yargıtay Başkanı. İstişare arayışına gidilmeyen bu düzenleme yargısal kültüre, yargı bağımsızlığına ve dikkat ediniz temyiz incelemesinin mahiyetine de aykırıdır diyor. Bakın Adalet Bakanı, şu anda bu sıralarda oturan Adalet Bakanı Yargıtay Başkanı'nın bu görüşlerine nasıl cevap veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında imaen sen işine bak diyor. İmaen Yargıtay Başkanı'na Adalet Bakanı sen işine bak diyor. Bunu da nasıl söylüyor? Kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin münhasır görev alanındadır. Ben kanunu yaparım, sen onu iyice anlar ve uygularsın. Siyasi görüş belirtemezsin, bende niyet arayamazsın diyor. Şimdi bakın, doğru diyor tabii. Bir Avrupa Birliği bilmiyor, hepiniz biliyorsunuz. Biz bilmiyoruz, Avrupa Birliği de bilmiyor. Avrupa Birliği ilerleme raporu diyor ki, paydaşlara danışılmadan adalet sisteminde sürekli değişiklik yapılması Türk hukuk sistemini zayıflatmaktadır diyor. Ben şimdi size soruyorum. Yargıtay Kanunu'nda değişiklik yaparken Yargıtay'ı siz bir paydaş olarak kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Yargıtay sizce paydaş değil, paydaş olsa sen bu konuda ne düşünüyorsun diye sorarsınız. Sormuyorsunuz, kurumsal görüşünü sormuyorsunuz. Daha evvel bildirdiği görüşleri de beyefendi okursan anlarsın. Daha evvel bildirdiği görüşleri de dikkate almıyorsun. Kaldı ki sevgili dostlarım, bakın Cumhurbaşkanlığında savcı ve hakim görevlendirilebiliyor. Başbakanlıkta görevlendirilebiliyor. Kamu Denetçiliği Kurumu'nda görevlendirilebiliyor. Türkiye İnsan Hakları Kurumu'nda görevlendirilebiliyor. Hatta Adalet Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda da görevlendirilebiliyor. Ben soruyorum, bu kurumlar kendilerinde hakim ya da savcı görevlendirmek için H S Y K'nın onayını mı arıyorlar? H S Y K bunların yerine bir yetki kullanabiliyor mu? Kullanamıyor. Kamu Denetçiliği Kuruluşu kendisine hakim ve savcı seçebiliyor. Yargıtay'a diyor ki hayır kardeşim sen seçemezsin. İşte bu sizin yargı anlayışınızdır. İşte bu sizin tahakkümcü anlayışınızdır. İstişare yapmaya bile gerek duymadan bir üst bakıştır. Gene devam ediyor Adalet Bakanı, diyor ki üyeyi H S Y K seçiyor da kardeşim neden tetkik hakimini seçemesin? Yani hukukta bu şu demek: çoğunu yapan azını haydi haydi yapar. Böyle bir genel kural var. Ya sizin atıf yaptığınız H S Y K acaba bağımsız, tarafsız bir kuruluş mu? Siz buraya Cumhurbaşkanı'nın seçtiği dört kişiden ikisini, birisini Cumhurbaşkanı'nın avukatının abisini seçmediniz mi? Bir diğerini A K P'nin kadın kolları başkanını, belediye meclis üyesini seçmediniz mi? Şimdi siz bu H S Y K için bizden tarafsız bir kuruluş, Yargıtay'a da tarafsız bir şekilde tetkik hakimi atar diye beklememizi mi, düşünmemizi mi bekliyorsunuz? Açıkça bu yargıya müdahaledir ve kabul edilemez ve A K P zihniyetini açıkça yansıtan